Evet. Yerlan bir bisiklet seven bir müşterimiz daha. Kendim uğraştın, yapmaya çalıştın. Oldu mu?
Oldu.
Ne kadar gittin olduktan sonra?
Çok.
Senin yaptığından çok gittin mi? Bir gün, iki gün, üç gün.
Bir gün, iki gün gittim. Sonra gidemedim.
Gidemedin. Dağıttın. 2 gün gittin. Fatih Usta'nın yaptığından
Full. Daha bozulmadı.
full. Ama şuraya bak. Ustamız da yapıyor bu sporu ya. Evet. Evet. Ne yaptım ben? Şuraları da bu delikliydi. Kestik arkadaşlar. Kalın pullarla. Böyle ayarladık. Evet. Memnun musun Fatih Usta'dan?
Memnunum.
Şimdi ne istiyorsun benden?
Ön amortisörünü basmanı.
Ben ne dedim sana?
100 lira getir, 100 lira getir düdüğü çal.
Parayı getire düdüğü çalar. Ama bu biraz paslıya benziyor. Çıkmaya da bilir yani. Evet. Zor olabilir yani. Bazen paslı oluyor ya, çıkmıyor.
Yeni amortisörler kaç TL?
Sıfırı mı?
Hı hı.
O da gene bir 400 lira vardı. 400-500 lira. Bakmak lazım. Onlar çok satılan bir şey olmadığı için fiyatını tam bilmiyorum. Ama bu da efsane baba ya. Şuraya bak makine. Neyse tut bakayım, beni çek bakayım, bir süreyim onu.
Daha çok bak. Ön amortisörünü basınca daha çok bas, daha çok basıldı.
Oy. Evet, bunun arkadaşlar tadı şurada. Bakın şimdi. Şöyle pedal yere devecek. Değil mi?
İstersen bir tane pedalla yanlayayım.
Yalla bakayım, sen daha iyi yallarsın. Sonra Fatih Usta pedal ver bize. Evet, makinenin gerçek sahibi bak. Ah. Şöyle pedalları mahvediyorlar ama o sese bayılıyorlar. Tamam oğlum, tamam, düşeceğim. Evet, testi geçti değil mi? Bu işlerde kim öğrenirsin?
Kaçtı?
Fatih Usta.
Evet.
Evet. Ben gerçi fazla uğraşamıyorum. Sen gene duayla Abbas abinin uşağısın. Ayarladık. Güzel oldu, güzel. Abi diğer parçaları Eren Kaynak'ta mı yaptırdın?
Yok. Arkada bir tane demirci var, onda yaptım.
Nerede yaptın?
Şuradan çark mı kestin sen Fatih'ten?
Nerede?